Neyse ama sen yapar mısın biraz? Anne değil anne.
Burada tarifi geldi çıkıyor.
Tamam ben neyim? Ben çay süzgeci mi? Çay süzgeci mi? Çay süzgeci mi o? O ne? Flamingo mu?
O.
Bana şımarık de benden. Tamam mı? Ya iyi yanları da var, tamam mı?
Ne şımarık?
Ulan kanka gerçekten yağıyor.
Hayır ya. Tamam
3. Selam. Salam aleyküm bırak.
Merhaba herkese. Bugün benim evimde kızlarla Limon tatlısı yapacağız.
Limoncello muydu? Neydi o?
Mükemmel limonlarıyla birlikte.
Bakın.
Güzel bir tatlı yapacağız.
Very delicious bir tatlı.
Açıkla.
Arkadaşlar. Ay
Başla tamam şimdi.
Şimdi limon tatlısı yapıyoruz. Malzemeler: limon, krema, şeker,
Ve iyi olan her şey.
Limon, krema, şeker.
Arkadaşımızın bizi aldattığını fark ettim. Burada biz yokuz. İnanamıyorum. Layık olduğu yere.
Aa, çıktı mı? Aa, bizim şaşırma.
Kızım bir aydır senin evinde bu. Arkadaşlar kısmet nedir bilir misiniz? Kısmet bu jelibonların burada bir aydır durması, kimsenin yememesi ama Can'ın gelip hemen onu yemesidir.
Şeker varken ben onu duramıyorum. Yani.
Bu ne? <gasps> Oh my Hello Kitty.
Niye? Bana mı sana mı?
Bu da şey bana gidelim. Bu da şey kanka, üflüyorsun, hangi şeker denk gelirse yiyorsun.
Oo çok iyi.
Oo.
Oo.
Aynen.
Kız yeter. Döndüre döndüre limon
Tamam bir şey yok. Dört tane insan bir tatlı yapmakta zorluk çekiyor arkadaşlar.
Tamam bak böyle olacak. Canına baksana bıçak öyle şeker. Göster oraya.
Ne yaptın ya?
Öyle. Öyle doğru yaptın.
Kanka aslında viral olan bu tatlı. Bu tatlı viral oldu zaten Instagram'da. Ona göre yani. <laughs> Biliyorsun diyorum ki biraz limon parçacığı olmasa. Ama onlar
Bence de.
Yeter. Yok, mantığa bakar mısın? O zaman niye bunu yaptık da şunu yapmadık direkt, değil mi?
İşte biz onu bilmiyorduk.
Sonradan öğren tarifi.
Hep sonradan geliyor.
Başı.
Tamam, benim Gülafer'de en sevdiğim şey asla sinirlenmemesi. <laughs> Bize karşı. Ya da ne bileyim. <laughs> Altını çiziyorum, bize karşı. Ve uyumsal olması. Ne dersek onu yapar sağ olsun. <laughs> Çok iyi bir arkadaş. Ama gerçekten.
Janna. Tek kelimeyle Janna'yı anlatıyorum.
Yağdıracak ama. Şımarık.
Evet. Şimdi böyle, böyle aşkım şimdi.
Şımarık mıyım? Dokunma kanka, dike ver.
Attı bombayı ortaya toparlıyormuş.
Ay Janna.
Sen ne söyleyecek misin? Ben. Mallar.
Arkadaşlar aslında bu vlog herkesin gerçek yüzü varmış şu an.
Bunun içine krakpal atıyor muyum?
Ne o? Crack crack. Lütfen.
Ne söyle?
Türkçe öğrenci.
O ne ya?
Kanka işte ne yapıyorsun ya?
Ne Janna Türkçesini söyle lütfen. Janna, Türkçesini söyler misin krakpal?
Ha. Nişasta. Oldu mu?
Nişasta atmıyoruz.
Niye kanka kullanmıyor?
Sen canlının hakkında.
O an heyecan koptu.
Canlının
Yeter.
Limon suyu az olsun kanka bizimkine. Kremayı fazla
Tamam şunu al devir şuna yüzülsün bitti.
Tamam işte zaten öyle yapıyorum.
Janna uzak
Canlı uzak dur oradan, yemin ederim çarpılırsın ona. Az krema ekleyelim biraz daha diyorum.
Genel olarak.
Anladın mı?
Wow, Türkçeyi öğretebildik.
Bence. Tarifte neyse o giden Tamam.
İyi tamam.
Biz çok aşırı limon olmasın diyoruz. Limon tatlı yapıyoruz aşırı.
Bu kadar. Bu çay süzgeci mi?
Söyleme lan.
Çay süzgeci mi? Çay süzgeci mi o? O ne?
Kanka es şöyle bak o. Bak ne?
Flamingo mu o?
Pratikte arkadaşlar.
Bir tatlıyı 10 kişi yaparsa. Bakın var ya.
Bunun kaynaması lazımmış.
Ablacığım çok güzel yapıyorum.
Kaynamadan şey yapacağız. Alacağız Ne var?
Kanka bu limonlar altın olacak acaba. <laughs> Konuşamam, görüyorsunuz Türkçem ne kadar bozuldu.
Hala süreç böyle ilerliyor. Deminden beri hiçbir şey yol kat etmedik arkadaş.
O limonun içi full su şu an.
Tamam dökeceğiz aşkım.
İğrenç kokuyor bu arada.
Uf hadi dök ya.
Karıştı.
En sondakiler dökülmesin. Ne döker?
Karıştı böyle.
Ne o?
Hocam
Bir tane de böyle ya.
Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bu dolaba gönderiyoruz.
Biraz benden ayırdınız mı? Tamam.
Hala da finali ezberleyemem. Her şeyi tüm şey falan konuşamam kanka ben.
Ya konuşamıyorum.
Türkçe
Neredesin? Aşkım orada.
Gerilim. Bakalım açıyoruz. Ne oldu? Günafer.
Aç bakalım. Bence gayet olmuş böyle oldu.
Donmuş gibi. Hafif donumsu. <laughs>
Sırası geri götür de telefon ver bacı. Sen geri koyan da şöyle bir
Şey.
Bu tatlının en önemli şeyi bu kremasını yapmak ve onu da ben yaptım zaten.
Yemektir. Bunu yiyeceksin. Bu da zaten çok donmadı.
Harika gidiyoruz.
Şimdi böyle bir şey var. Biz biraz fazla erken çıkardık. Biraz daha şey yaparsanız daha koyu kıvamını alacak ve daha iyi olacak. Şu şeyler, tatlışlar güzel gözüksün diye dışarı çıkıp dışarıda çekeceğiz videoyu. Çok saçma bir şey. Bunu geldik, nasıl gidiyoruz?
Yemek için başka bir mekan değişikliği yaptım.
Ayaklar önemli kızım. Şey Azerbaycan.
Yağmur yağıyor.
He, üzerine damlayacak, yiyeceğiz. Döktürdük, lanet olsun.
Kenara olmuş.
Bu ortamın güzelliği şaka mıdır?
Yani şu an burada olmayacak bu. Kanka dur. Hepimiz gelip sonra
Gelip yeriz mi?
Ya tamam dur bekle.
Ya.
Çok merak ettim çünkü.
Ama yiyin hepiniz aynen.
Janna bizi zehirliyor, kendi yemiyor.
Dondurma. Süt.
Sen bir şey donsa tam bir limonlu dondurma.
Çok güzel oldu.
Sen ye abla. Yesene.
Değil mi?
Dondurma.
O kadar emeğe ben de yiyeceğim.
Tam bir limonlu dondurma. Donsa çok iyi olur kanka.
Bak çok ekşi ama donunca o kadar olmaz.
Bu yeterli.
Aynen.
Çünkü şey tadı geliyor böyle.
Evet, vanilya tadı geliyor.
Krema tadı geliyor.
Çok güzel.
Ben arkadayım bu arada beni arayanlara.
<laughs> Eminim herkes çok
Ben de beğendim.
Yapım aşaması bence çok güzeldi.
Aynen çok eğlendik.
Hem kolay ve
Biz yaparken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız.
Güzel eğleniriz.
Yapım aşaması harikaydı.
Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle.